Yavaşça. Yavaş yavaş. Yeter mi? Şifa olsun. Ben böyle veriyorum ilaçlarını ama ablamın dedikleri bunlar. Yine de bir tekrar doktorlara soralım istiyorum. Ha? Olur mu? Annem, bugün açılışımızı yapıyoruz. Hepsi senin duaların sayesinde. Hazal'ım yanımda, Duru da yanımda olursa gör bak mutluluğumuz. Yeniden yargılanmamın da yolu açılırsa anne, suçsuzluğum ispatlanacak.
Ay.
Yorulma, yorulma annem.
Oh.
İnsanlar da gelmeye başlamıştır. Ben de yanlarına gideyim.
Oh. Oh.
Dua et olur mu? Hadi bakalım.
Allah aşkına ya, şuna bak.
Fatoş. Al canım, hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Ayağına sağlık, sağ ol. Sizin var, hoş geldiniz. Al
Hoş
Bu ne?
canım.
buldum.
Al, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bu ne ya?
Siz almışsınız, hoş geldiniz. Buyurun.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Çok güzel olmuş.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Anne, amcam nerede ya? Yani arıyorum arıyorum ulaşamıyorum asla.
Ee, şimdi duruşması var, mesaj attı, gelecek sonra.
Ne duruşması?
Seher'le boşanıyorlarmış.
Ne? Ay gerçekten mi? Allah'ım sonunda kurtuluyor Deccal'den be.
Hazal.
Ya ama ne var yani anne? Ne diyeyim, yalan mı söyleyeyim şimdi? Çok sevindim vallahi. <laughs> Oley.
Melike, biz de bir limonata rica edebilir miyiz? Bu ne Allah aşkına ya? Kurabiye yapmışsın. Bu nasıl vizyonsuzluk ya? Benim gittiğim temizliğe evlerde böyle bir şey olduğu zaman bir şuşi muşi bir şey yapıyorlar yani.
Afiyet olsun. Tuna. Al yavrum, sen seversin bak limon.